Kuzeyde artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vardır. Bir milli kimlik olarak vardır, bir bağımsız devlet yapısı olarak vardır. Bugün her kurum ve kuruluşuyla teşekkül etmiş, uluslararası alanda artık tanınmaya hazır bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimiz vardır. Bu çerçevede e, yapılan ziyaretler az evvel Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade etti. Özbekistan'daki atılan adım e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olarak kabul edilmesi ve e, önümüzdeki süreçte inşallah başka uluslararası alandaki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımaya yönelik ya da en azından Kıbrıs Türk'ünün varlığını uluslararası alanda tescil etmeye yönelik adımların atılmasıyla Kıbrıs'ın egemenliği konusunda, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin egemenliği konusunda ümit ediyorum ki beklediğimiz adımlar atılacaktır.